Merhaba arkadaşlar, Sultan İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Modelimin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız paylaşacağım videolardan haberdar olup izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de arkadaşlar videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Modelimin yapımına geçiyorum. Şu yanındaki zürafaya batıyorum. Aşağı iniyorum. Geri dönüp düğümüm ortaya gelecek şekilde şöyle atıyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Fil dişimi tamamlamak için şöyle tamamladım. Yanındaki zürafaya batıyorum. Bir zürafa yapıyorum. Yaptığım zürafaya geri dönüyorum. Modelimin alt kısmı tamamen fil dişinden oluşuyor. Tam düğümümü ortaya gelecek şekilde bu şekilde ayarladım ve sıktım. Yanındaki zürafaya batıyorum. Aşağı iniyorum. Şöyle bir model oluştu. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ben geri kalanını kamera arkasında tamamlayıp geliyorum. Şöyle pembe ipimi sabitledim arkadaşlar. Fil dişinin üzerine ipimi sabitledim. Buraya bir pırpır yapıyorum.
Şöyle bir pırpır yaptım. Keloğlan modelini yapacağım arkadaşlar. Çeviriyorum. Şöyle pırpırın üstüne tam üstüne gelecek şekilde ipimi çektim ve parmağımın arasına sıkıştırarak düğümümü attım. Tekrar çeviriyorum. Üçüncü sıra oluyor. Şöyle tam pırpırımın üstüne gelecek şekilde parmağımın arasına sıkıştırıyorum ve düğümümü atmadan önce şöyle sıkıştırıp çekiyorum. Çeviriyorum tekrar. Dördüncü sırayı yapıyorum şimdi. Ve son sıra beşinci sırayı yapıyorum. Şöyle tutuyorum. Önce pırpırın üstüne gelecek şekilde ayarlıyorum. Daha sonra ipimi çekiyorum. Parmağımın arasına sıkıştırıp düğümümü atıyorum. Bu şekilde. Şimdi yanına bir renk daha yapayım arkadaşlar. Yeşil ipimle geldim. Bir fil dişi bırakıyorum. İkincisine ipimi sabitliyorum. Bir pırpır yapıyorum. Çeviriyorum. Şöyle yanına yine aynı yere pırpır yapacağım. Ayarlıyorum önce. Üst üste gelecek şekilde ipimi çektim. Düğümümü attım.
Üçüncü sırayı da yapıyorum. Şöyle üstüne gelecek şekilde ipimi elimin arasına sıkıştırdım. Çektim ve düğümümü attım. Son sıra, 5. sırayı da yapıyorum. Şöyle parmağımın arasına sıkıştırıyorum. Bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi yanındaki renkleri de tamamlıyorum arkadaşlar. Son halini size göstererek kapatıyorum.